Şeytanın korkunç tuzağı deşifre oldu. Gerçekler açığa çıktı. Son zamanlarda internet ve sosyal medyada ısrarla Allah'ın isimleri diye zikredin denilen mezcelin ve bezcelin nedir? Bu isimler Kur'an'da yok, hadislerde yok, İmam-ı Rabbani'nin, Abdülkadir Geylani'nin eserlerinde ve zikirlerinde yok, ehli sünnet tarikatlarda yok, ehli sünnet alimlerin eserlerinde yok. Ama ne kadar gariptir ki neredeyse tüm büyük kitaplarında bu isimler var ve aynen geçiyor. Şeytanların kullanıldığı büyü terkiplerinde ve cin davetlerinde de sıkça ve bolca kullanılıyor. Peki nedir bu isimlerin gerçek manası ve şifresi? Allah'ın esmalarının zikrinden yüz çevirtilip neden bu isimler zikir yaptırılıyor? Perde arkasındaki sır nedir? Sözde manevi hocalardan ders aldım diyerek bu isimler insanlara neden ısrarla zikir yaptırılıyor? Sizin için derin ve geniş bir araştırma yaptık ve şeytanın korkunç bir tuzağıyla karşılaştık. Mezcelin, bezcelin kelimesi